Oliveira. Dubois. Dubois'a baskı var. Dubois topu kaybetti. üçe bir yakaladı Karabağ. Hareketlenen Zubir. Zubir karşı karşıya bıraktı ve top ağlarda. Cica topu ağlara yolluyor. Karabağ beraberliği yakalıyor. Golün ardından İlham Aliyev ve eşi Mihriban Aliyeva alkışlarken görüntüye geldiler. Büyük hata Dubois'dan.
on dakikadır bu golün sinyallerini veriyordu Galatasaray savunması. Bireysel hatayla geldi gol. Ama golde tabii burada Zubir'in bu takım için ne kadar özel bir karakter olduğunu görmüş olduk Karabağ için ki hep konuşulan da bu yönde kendisiyle ilgili bilgiler. Takıma yeni katılan Arnavut golcü Cica'yı aradı, bekledi. Burada topu kaptıktan sonra yaklaşık kırk beş metrelik bir dripling. Aykut bak burada bir daha bakıyor. Cica'yı bekliyor. Onu buluyor ve golle merhaba demesini sağlıyor Karabağ taraftarına yeni transferinin Zubir.
Bir birlik beraberlik var. Dostluk maçı.